Tesis Güvenlik Belgesi, Savunma Sanayi Güvenliği Kanunu'na göre kontrole tabi listede yer alan malzemeleri üretiyorsak veya bu konuda danışmanlık hizmeti vermek istiyorsak almamız gereken bir belgedir. Katılmayı düşündüğümüz ihalelerde de şart olarak karşımıza çıkabilmektedir. Yine tesis güvenlik belgesi olan bir savunma sanayi firmasının alt yüklenicisi olmak istiyorsak da bu belgeyi edinmemiz gerekir. Bu belgeyi alabilmek için firmamızın network, kamera, alarm, turnike, tempest gibi bazı fiziki güvenlik şartlarını sağlaması gerekmektedir. Aynı zamanda tesis güvenlik el kitabı ve ilgili diğer dokümanların olması gerekmektedir. Tesis güvenlik belgesi alacak firmalar kişi güvenlik belgesine de sahip olmalıdır. Ve tüm bu süreçler 10-12 ay kadar sürebilmektedir.